Ay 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 xana mamo xana mamo tşıma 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 nay. Ay xana mamo xana mamo
Gelê hevalan, keda we, emeke we sax be hûn.
Vay hanımına na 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 zanımına na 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 hanımına na na na.
Şimdi siyasi irademizi, bugünümüze ve geleceğimize sahip çıkma zamanı.
Li dijî tayînkirina qeyûma û êrişa li ser îradeya gelê Kurd.
Ana dilimizi, kültürümüze, değerlerimize, varlığımıza, inançlarımıza saldıranlara,
Li dijî kesên ku dijminiya gelê Kurd, bawerî û nasnameyên xwe cuda û hemwelatiyên nehesibînin.
tecritle bizi nefessiz bırakmaya çalışanlara,
Li dijî kesên ku alîkarên xwe dewlemend dikin, keda gel dixwin û dixwazin ku gel birçî û bêkariyê terbiye bikin.
doğayı ve kentlerimizi talan edenlere büyük bir cevap verme zamanıdır. Bunu başaracak irademiz, örgütlülüğümüz, kararlılığımız var. Kendimize güvenimiz tamam.
Em xwedî hêz in, îrade, rêxistin û biryardayînê ne. Em ê bi xwe, em bi xwe bawer in. Em ê bîst sî û yekê Adarê hesab bipirsin. Xwe jî, bajarê xwe jî em ê rêva bibin.
otuz bir Mart hesap sorma günüdür. Partimize, geleceğimize, irademize sahip çıkacağız. Kendimizi de, kentimizi de biz yöneteceğiz. Duymanın gücünü bir tek gerçekten yüreği sağır olmayanlar duyar. Sağırların kulağını açmaya geliyor kadınlar, Taybetler, İyannalar, hayaller geliyor.
Bir bawerî û hewldana mirov çend xurt be, jiyan û cîhana mirov hind azad dibe. Niha jî ji bo axaftinê Hevserokê Partiyan Erdîşê ya Demê Birêz Gıyasettin Ulugana.
Selam ji we re, xelkê Erdîşê, selam. Hûn bi xêr hatine, ser çava re hatine, ser sera. Coşa we em kêfxweş kirin. Hûn ser çava re werin, ser sera re werin.
Ziman dibe roman, dibe wêje, dibe stran, dibe helbest, dibe dîmen, dibe evîn, dibe hirs û kelecan, dibe hêsrên çavan, dibe vîn û dibe birdozî, dibe gula sor, çiyayên reş, hespê revan, dibe ava şîn, geliyê zîlan, ava spî, dibe çiyayên tendurekê, çiyayê agirî. Niha jî ji bo axaftina xwe hevşaredarê me Erdîşê Birêz Güler Temel.
Merhaba değerli Erciş halkı. Merhaba kıymetli annelerimiz. Merhaba gençlik. Sizi Zilan'ın ruhuyla, Zilan'ın sıcaklığıyla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Jin, jiyan, azadî.
Her zaman olduğu gibi bu alanı bu kadar kalabalık, coşkulu, moralli gördüğümüz için çok mutluyuz. Hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. İradenize, partinize sahip çıktınız. Hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce zindanlardaki hukuksuzluğu, tecridi, hak ihlallerini şiddetle kınıyorum. Zindanlarda bu hukuksuzluğa karşı haftalardır süren açlık grevi eylemlerini saygıyla selamlıyorum. Adalet nöbetinde olan annelerimizi ve iki koldan sürdürülen özgürlük yürüyüşünü saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz sevgili halkımız, iki dönemdir bin bir emekle, bin bir zahmetle kazandığımız belediyelere hukuksuz bir şekilde uyduruk gerekçelerle kayyum atanıyor. Bu halkın iradesi gasp ediliyor.
Yaklaşık sekiz yıldır talancı zihniyetin kontrolünde olan belediyelerimizde arkadaşlarımızın diktiği bir fidana dahi düşmanca yaklaşıyorlar. Kurumlarımızın kapılarına kilit vuruyorlar. Halkın yararına ne varsa ne yoksa ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Birçok emekçiyi işinden, aşından ettiler. Alınan, yapılan bütün hizmetlerin önüne barikat kurdular. Kentimizde kıymetli olan bütün arsaları bizim dönemimizde alınan, yapılan kasaplar çarşısını, peynirciler çarşısını kendi yandaşlarına ucuz bedeller karşısında peşkeş çektiler, sattılar, satamadıklarını da ihaleyi yapanlara, müteahhitlere peşkeş çektiler. Sevgili Erciş halkı, sevgili Erciş halkı, bu yönetim birçok gencimiz işsizlikle boğuşurken A K P'nin, M H P'nin ilçe başkanlarının çocuklarını, yeğenlerini belediyede işe aldılar, konumlandırdılar ve bu kişiler işe gelmemelerine rağmen sizin bütçenizden aylarca, yıllarca maaş aldılar.
Zaferi kazandık. Ama bu şekilde değil. On binlerce oy farkla kazanacağız. yirmi bin oy farkla kazanacağız. Sadece ve sadece üç bin beş bin oy farkla değil. Öyle bir farkla kazanacağız ki bundan sonraki süreçte Erciş'te iktidar partisi tabela partisi olarak kalacak. Sadece aday bulmakta zorlanacaksınız. Ee, sevgili arkadaşlar, seçim çalışması yapıyorlar. Seçim çalışması yaparken kayyumdan kurtulacağız diyorlar. Kayyum uygulaması Amerika'nın, Rusya'nın icat ettiği bir uygulama değil. Kayyum uygulaması mevcut adayın mensubu olduğu partinin bir icadıdır. Bunu başımıza musallat eden mevcut iktidarın ta kendisidir. Bu anlamda, bu anlamda, bu anlamda hem, hem irade gaspıyla gelen kayyumdan kurtulacağız, hem de iktidarın gönderdiği kayyumdan kurtulacağız. İkisine de Allah'ın izniyle bir Nisan'da kayyumu, mevcut kayyumu kaymakamlıktaki odasına göndereceğiz. Diğer kayyumu da bir bilet alıp Ankara'ya göndereceğiz.
Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, şu an belediyenin önüne gittiğiniz zaman onlarca barikat görüyorsunuz. Onlarca polis görüyorsunuz. Onlarca araç görüyorsunuz, zırhlı araç görüyorsunuz. Bu konuda, bu konuda kaymakamlığa da gittiğiniz zaman halka açık bir şekilde tek bir güvenlik önlemi görmüyorsunuz. Bize diyorlar ki biz sizi yok sayıyoruz. Yoksunuz. İradenizi yok sayıyoruz. Bakın, belediyeye saldıran bir kişi var mı? Belediyeye taş atan bir kişi gördünüz mü? Hayır. Vatandaşla belediyenin arasına barikatlar kurmuşlar, beton duvarlar çekmişler. Hizmete ulaşmaya, irademize ulaşmaya engel oluyorlar. Bunun cevabını da otuz bir Mart'ta vereceğiz. Var mısınız? on beş bin farkla, yirmi bin farkla onları sandıka gömmeye? Var mısınız? Kayyumu kaymakamlığa, diğer kayyumu da Ankara'ya göndermeye? Bu konuda, bu konuda eşit olmayan şartlarda bir seçim çalışması yürütülmekte. Bakın biz halkla geziyoruz. Bazı evlerde oturup peynir ekmek yiyoruz. Birer bardak su içiyoruz. Etrafımızda arkadaşlarımız var. Ama mevcut kayyum, bakın kaymakamdan bahsetmiyorum. İktidar partisinin başımıza musallat ettiği ikinci kayyum bir orduyla geziyor. Bütün kolluk kuvvetleri emri altına almış. Bu anlamda, bu anlamda devletin imkanlarını da istismar etmek suretiyle, vergilerimizi istismar etmek suretiyle orduyla gezmekte. Biz insanlarımızla geziyoruz. Arkamızda, yanımızda, önümüzde, arkamızda dostlarımız var, vatandaşlarımız var. Sen de vatandaşla gezsene. Ortada kalkıp bir orduyla gezmenin bize bir faydası yok. Böyle bu şartlarda seçim çalışması yapan birinin yarın kaymakamlığa geldiği zaman emin olun kaymakamlığın önünden kimse, pardon özür dilerim, belediyeye geldiği zaman belediyenin önünden hiç kimse geçemeyecek. O duvarlar daha da büyüyecek. O önlemler daha da büyüyecek. Bu anlamda tek çaremiz var. Çalışacağız, mücadele edeceğiz ve bu kayyumu, her iki kayyumu da göndereceğiz. Birini aşağıdaki kaymakamlığa, birini de zaten Ankara'da yaşıyor. on iki on üç yıldır orada yaşıyor, oraya göndereceğiz.
Direne, direne kazanacağız.
Sevgili arkadaşlar, seçim çalışması yaparken, seçim çalışması yaparken bazı argümanlar kullanıyorlar, bazı dokümanlar kullanıyorlar, bazı propagandaları var. Diyorlar ki biz kayyumdan kurtaracağız sizi. Bizi kendinizden kurtarın. Siz giderseniz zaten her şey bitecek, her şey çözülecek. Bu birincisi. Erciş ilçesinde biliyorsunuz yirmi üç Ekim iki bin on bir'de bir deprem meydana geldi. Bu deprem döneminde iktidar, iktidar partisi şu anki adayın olduğu başkan milletvekili olmuştu ve Erciş'i o haliyle enkaz altında bırakarak altı yüz kırk dört insanımızın hayatını kaybettiği Erciş ilçesini enkaz altında bırakarak Ankara'ya gitti. Ankara'da milletvekilliği yaptı, bakan yardımcılığı yaptı. Bir kere olsun bakın cenazelere dahi katılmadı. Tek bir insanımızın acısını paylaşmadı. Erciş'te esnafımız vergisini ödeyemiyordu. Erciş afet bölgesi ilan edildi, edilsin denildi o zaman. Dikkate alınmadı, telefonlara cevap vermedi. Esnafın borcu ertelensin denildi. Bunların hiçbirini dikkate almadı. Ve ulaşılması imkansız bir pozisyona geçti. Erciş afet bölgesi ilan edilip insanlarımıza konut yapılsın, de konut desteği sağlansın, hibe edilsin denildi. Herkesi asansörü olmayan TOKİ konutlarına yerleştirdiler. Sırtlarına hem TOKİ borcu hem de kömür borcuyla bütün vatandaşlarımızı icralık ettiler. Sevgili vatandaşlar, sevgili yurttaşlarımız, değerli Erciş halkı. Erciş'in başına deprem felaketinden daha büyük felaket gelmişse o da bu iktidardır, bu, bu zihniyettir, bu yapıdır. Onun için, onun için el birliğiyle onları göndereceğiz.
Defol Fatih, senin burada yerin yok.
Diğer
Defol Fatih, senin burada yerin yok.
göndereceğiz. Arkadaşlar bir, bir seçim bir seçim vaatleri daha var. En azından insanlarımıza bunu anlatmak bizim vazifemiz. Erciş'i il yapacağız diyorlar. Erciş'i il yapacağız. on iki yıldan sonra bir sabah uyanıyorsun, Erciş il olsun diyorsun. on iki yıldır neredesin? on iki yıldır bu vatandaşın hangi acısına, hangi olayına artık ortak oldun? Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, bakın Erciş'in, Erciş'in il olmasını onlardan çok biz istiyoruz.
Ama Erciş'i bir aile şirketine teslim ederek, Erciş'i irade gaspıyla halktan alıp bir aileye teslim ederek il olamayız. Erciş'i orta ölçekli sanayi siteleri kurarak, teşviklerle, Avrupa Birliği fonlarıyla biz il yapabiliriz. Sizin, sizin bu söyleminizin altyapısı yok. Özür diliyorum ama gerçekle hiçbir alakası yok. Bugün Erciş'ten daha büyük olan birçok il var. Bakın örnek veriyorum. İskenderun iki yüz elli beş bin nüfusu var. Alanya'nın üç yüz yirmi beş bin nüfusu var ve Alanya M H P'nin ilçesi. Devlet Bahçeli bir yeri il yapacaksa kendi iktidar olduğu ilçeye yapar. Bizi seçim vaatleriyle, yalan dolan bahanelerle insanlarımızı kandırmasınlar. Biz belediye aldığımızda, çok özür dilerim, belediye aldığımızda Erciş Belediyesi'nde dört beş tane araç vardı sadece. İş makinesi olarak çiftçi ailesine kiralanmış, mevcut belediye başkanı ailesine kiralanmış araçlar dışında hiçbir araç yoktu. Ve belediye çalışanları tamam belli bir kesim. Büyükşehir Belediye'mizle beraber, başkanımız bahsedecektir. Büyükşehir Belediye'mizle beraber şu cadde dahil on altı on yedi tane büyük toplu taşıma aracı satın aldık. İstedik, bazılarını bize hibe ettiler. yirmiye yakın iş makinesi satın aldık. Erciş ilk defa hizmetle karşılaştı. Adem'den beri asfaltlanmayan yolları biz yaptık. Yine yapacağız. Eksik kalan bütün hizmetleri yerine, yerine getireceğiz.
Etme gelê me yê Ercişê, ciwanên qehreman, hevalên jin. Belê gelê me yê hêja, em jî ser navê partiya ve ser navê tevay hevalê xwe ji bo wê pêşwaziya ve ya coş ya dilgerm em pir pir spas dikin. Em dibêjin hûn bi xêr hatin, ser serê me, ser çavê me hatin. Gelê me yê hêja, ew pêşwaziya ve ew xudan derketina ve ya partiya ve ya nêrxêt ve li qada Erdîşê, meydana Erdîşê hindey mizgînî jî dan me. Ew mizgînî yek ji ew e ku şaredariya Erdîşê em dê wergirin, em dê qayyuman, qayyumên A K P'lî rêkin malê van. Ev e mizgîniya yekemîn e. Mizgîniya duemîn jî ew e ku em ê tevayê navçeyên Vanê û bajarê mezin her çardeh şaredariyên xwe jî em ê wergirin, em ê dîsa bikin şaredariyên gel.
Mizgîniya dijî gelê me yê hêja, hûn dizanin îro ke gelek kurên me keçên me sürgünê ne. İrada ve hatbûn hilbijartin lê belê mixabin vê gavêj dervene sürgünê ne. Vekîlê me Birêz Lezgîn Botan, vekîla me Birêz Tuğba Hezer, vekîlê me Özdal Uçar û sedan hevalên me yên siyasetmedar vê gavê sürgünê ne. Ev ê qadê mizgîniyek dijî dame ku êdî ev hevalên me yên sürgünê jî ê bigihin azadiya xwe. Ê bigihin azadiya xwe. Mizgîniya dijî ev e gelê me yê hêja, ev xudan derketina ve ya bi rûmet. Hûn dizanin hezaran hezar hevalên me vê gavê girtîgehan da êxsîrin, girtîgehan da rehînin. Kit kit em nikarin navê van hevalên xwe ji vera ji bo we bêjin. Lê belê vek temsîlî ev ê qadê mizgîniya azadbûna hevalên me yên girtîgehê, hevala Gülten Kışanak, hevala Sabahat Tuncel, hevala Figen Yüksekdağ û hevalê Selahattin Demirtaş. Ev ê qadê mizgîniya azadbûna van hevalên me jî dame. Ev ê tecrida bêhiqûqî ser Birêz Öcalan rakin, dergehên İmraliyê vekin ku aşitiyeke civakî pêk bêtin. Lewra em dizanin îro ke tevayê bingeha pirsgirêkên Tirkiye lê em jiyan dikin, aliyê aborî ve bigirin, aliyê din ve bingeha vê ew e ku înkarkirina gelê Kurd e, pirsgirêka Kurd çareser nebûye, sedemê wê ew e. Çareserbûna pirsgirêka Kurd muhatabê wê jî yê yê yek emîn Birêz Öcalan e.
Yıllardır cezaevinde tutsak edildiği, aynı zamanda belediyelerimize kayyum atanan, gasp edilen, bunun yanında haksızlığın, hukuksuzluğun, yoksulluğun, yolsuzluğun olduğu derin bir süreçten geçiyoruz. Bizler otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde diyoruz ki biz bu zindanların kilidini kıracağız. Biz Kürt halkının iradesini onlara göstereceğiz. Biz Zilan katliamı başta olmak üzere tüm katliamın hesabını onlardan soracağız.